Büyük an geldi ve yeni sezon da geldi. Ve yeni yeni kostümler de geldi bugün. Ama 100 tane hediye almam lazımdı değil mi benim? Oo. Evet, raylar toplayacakmışız. Böyle işini yapacakmışız. Bayağı bayağı ray toplayacakmışız. Ve hemen şöyle şöyle şöyle. Ve Spike koşusu. Haydi bakalım. Spike koşusu. Bakalım arkadaşlar nasıl bir şeymiş Spike koşusu. Hay amına koyayım, bir kasmasa be. Heh. Vardım. Şunu gebertelim. Şu ananı sikeyim. Altan kaç, Altan kaç diyor arkadaşlar resmen yemek. Lan cımık canım kaldı. Şöyle gidelim. Arkadaşlar sizinle birlikte ilk defa oynuyorum ben bu modu. Görmüşsünüz yani konu Bilge'de. Arkadaşlar Subway Surf'ın sezonu bu.
4. Adam şu an lider durumda. Yani yarış vardı. Ben de 7. oldum. Ne çok merak ediyorum. Aa. Arkadaşlar tren nereden falan böyle bir şey yapabilir yalnız ha. Anlıyorum size ha. Önce bu hediye verecekti. Vermedi. Daha yeni geldi arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar işe gelecek. Cadılar Bayramı etkinliği gelecek. Bu etkinlik ben kısa kısa bir şey sürecek herhalde. Sonra yeni sezon gelecek. Hatta yeni karakter de gelecek çünkü. Bakalım yeni karakter gelmiş mi? Yok, gelmemiş daha yeni karakterler. Yani ilk tane yeni karakterimiz gelecek. Ben şöyle ücretsizden bas gideyim. Şimdi şöyle değil de. Hadi arkadaşlar sizin şansınızla bir tane kaçayım. Her ölüme bir tane kaçayım. 29 elmas zaten yetiyor. Her ölüme bir tane açayım. 5 çıktı. Bakalım hangisi çıktı? Tamam, iyi. O konkreti çıktı. Kaç elmasımız kaldı? 50. Arkadaşlar her öldüğümde kaçayım. Her kazandığımda kaçmayayım arkadaşlar. Nasıl fikir? <laughs> Şimdi arkadaşlar bizim kulüp belirdim. Hı. Tamam şimdi. Şu an 26 gün sonra gidecek arkadaşlar bu etkinlik. Ben Amber'ı çıkarayım da Shelly'yi alayım. Bir dakika ya. Lan arkadaşlar hediyeler yarın verecek herhalde büyük, büyük, büyük ihtimalle. Golf etkinliği falan filan etkinliği. İşi açamadık. Şu an bir tanesi açamadık. Ama ben arkadaşlar Janet yok. Janet ya, yani Janet şişesi olacak. Brawl şişesi var şeyde. Byron şey çıkabilir. Yani bana Byron çıkarsa da bende Byron var. Sonra Leon var. Sonra şu var. Bende bunlar yok. Stu var. Bir de Pogo var bende. Janet bir de Wally yok.
Neyse. Biz devam ki edelim. Her öldüğümde arkadaşlar şey yapacağım. Her öldüğümde ama. Ana bu kendi çekiyormuş, iyi. Aldı be, gitti. Yine gitti elmas. Arkadaşlar. Yine gitti elmas. Dur bir dakika. Şurada 100 var mı? Yok. 108'e başlıyor. Şurada var. 300. 100, 200, 300, 300. Hadi 6 yazdı. Ama iyi. Buna iyi iki seviye çıkardı. Cafer Mücevher. Parlayan 3. Ve tamam. Kostüm çıktı. 11 kaldı arkadaşlar. Bizim acilen elmas çekmemiz gerekiyor. Hatta şuradan elmas bir biriktirmemiz gerekiyor şunlardan. Hatta arkadaşlar ben buraya pırası alsam mı ya? Tam gün 60 lira burası. Bayağı fiyatları inmiş. Bakayım da arkadaşlar ben bir Google Play'a. Ondan sonra şey arkadaşlar mecbur raylardan birini biriktireceğiz. Hemen biriktirelim arkadaşlar raylardan. Mecbur arkadaşlar raylardan biriktireceğiz. Evet, Süper Surf 2 şey açabileceğiz. Etkinliğinden açacağız. Ya inşallah elmas çıkar. Onu iyi inşallah çıkar elmas. Ya İnşallah şöyle çıkar. Elmas çıkaracaktı. Pardon.
Kusura bakmayın yani.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün Subway Surfs'ın ilk günü. Arkadaşlar size kutuları göstermek için gan hesaba girdim. Ama güzelmiş bu da. Neyse beni öldürmese var ya, iyi. Ben pek şeyle oynayamıyorum da.
Ah be, öldüm. Yeminle öldüm ya. Of of. Şimdi oynamayacak bu galiba. Sezon sona erdi diyor. Hadi arkadaşlar açalım. 3 çıktı. Ve köpek balığı Hank. Devam. Ödül vermedi. Vermedi. Acaba galiba Edgar'la bayağı güzel oynuyorum. Güzel oynuyor Edgar'la. Aynen yani yalnız işin kostümünü aldım. Yemin kostümünü aldım yalnız arkadaşlar, şöyle şey alalım. Bayram şurada herhalde. Dur. Heh, bekleyelim şu çağı bekletelim. Böyle canım tamamdır. Atla. Arkadaşlar zaten sınırsız şey. Merak etmeyin siz. At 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 çat çat çat. Tamam. Arkadaşlar net birinci olduk arkadaşlar bu sefer Edgar'la. Karşıda da var bir tane Edgar. Edgar'lar birbirini yiyor olsun, ben de şunu yiyor koyayım. Hadi be, yiyemedim. <laughs> Üçüncü oldum. Ama çok güzel. Bak güzel yani, işe güzel. Aldık ve 4 tane ödülünü al. Hadi bakalım. 5 çıktı bu saatte. Bu sefer Subway Surf, yani yeni Subway Sürprizi çıktı.
Çünkü arkadaşlar bu her dakika değişecek yani. Her gün değişecek bunlar. Yani her gün yeni yeni yani kademeler gelecek. Bundan yani yeni yeni kademeler gelirse güzel olur. Arkadaşlar baya baya biriktirsem baya ödülleri alırız. Yani oynamaya fırsat buluruz yani. Arkadaşlar bugün saat 15.00'da yeni bir video geliyor. Yani yeni sezon gelecek, yeni sezon gelecek diye. Ama arkadaşlar Daryl aldım. Yani yaşlar Daryl almışım. Bu neymiş? Ana kafası ediyor. Keşke şeyde kullansaydım ya. Dur ya, şunu kullansaydım keşke ya. Ağzına sıçtım bir tanesi. Bir kasmasa bir olacaktı, kasıyor. Hop, günaydın kardeşim. Hihi. Le tok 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 gelirim. Ha sen orada öl bakalım. Ya bir daha diyorsun, öldüm ya. Devam. Kasması bir olacak da kasıyor. <clears throat> Birden çok fena kasıyorum da. Hı. Şansı 3 tane kutu gelmiş buraya. Değil mi? Kemal çıkarmışım tutun kostümünü. Şimdi senin ağzına sıçmazsam. Ah be, adam benim ağzıma sıçtı. Devam. Ya işte bunu bayağı kademe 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 şey yaparsak. 3 elmas. Star hediyesi. Sonra dersek bayağı başa dönmeye başlayacak yani böyle giderse. Yani yarışma var. Hafta sonu altın dağıtılıyor. Bugün subay kursu var. Kosmo'nun hiçbiri yok artık. Açmıyorum.
Benim Hüseyin Gombiş'is nerede? Ben kapıdan çıkmadım ki. Bir dakika arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Çıkmışım. Yani yeni kulüp oluştururum falan. Ve gençler artık 4 tane resim vardı. 2 tane kutu açtım. Hem kostüm çıktı. Ama bu ne çıkmadı ya? Hank'e diğer hesapta kostüm çıktı. Hank bende yok. İnan çıktı. Neyse. Aha bul var şurada, hemen bul, hemen şuraya kilitleyelim. Hemen gagak diye atlayalım bunun üstüne. Bul öldü. Burada da var bul. Bu da öldü. Ve 50 Primo skiller var şurada. Hop atla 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 atla. Burada bu var. Hemen şurada boy. Aldık. Neyse, dur dur ben kaçayım ben kaçayım ben kaçayım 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 biraz canım kaldı. Run run dur. <laughs> Ayı var orada. Ayılı. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Oha lan bitmiyor da. Ayının işesi bitmiyor, ayının işesi. Kafesmiş arkadaşlar. Bize çıkan şey kafesmiş. İyi. Yine iki çıktı. Sonra arkadaşlar bayağı bitireceğim. Gümbede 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 güm güm güm. Mesela ben baya baya biriktirdim bu sefer Raylarımı. Ve arkadaşlar rayları biriktirip baya güzel ödüller almayı düşünüyorum. Adam bot. Ben niye hemen ultimi kullandım ya?
Ben niye bence bu kutumdan onu anlamadım. Çok çok. Ha tamam tamam. Bekle. Hayır hayır ya. Of. Şunu ayarlayayım derken şuraya almaya gerek yok. Şuraya alsak yeter. Bunu ayarlayayım derken arkadaşlar. Bam seni. Öldüm ya. Geldi mi? Geldi. Mi? Hayır, gelmemiş. Ya stres sahibi adam ya. Sinir stres. Arkadaşlar bari şunu da biz oynayalım da. Videomuzun sonra gelelim. Bunun ardından yeni sabah kaçtım. Dördüncü bölümü karşınızdayız. Karşınızda olacağım. Birazdan. Ondan da pusuda olun. Birazdan o gole gelecek. Yani onu birazdan çekeceğim. Sonra bunun ardından onu atacağım. Zaten arkadaşlar benim gan hesabım. Şöyle ben kapatayım da. Bir bakalım bunu. Şöyle atlayayım senin üstüne. Ve şimdi geberttik. Tamam, pitonumuzu geberttik. Şimdi şöyle gidelim. Şuraya ben bir atlayayım, atlayayım uzaklaştırayım. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Anası kim varmış? Hem Frank varmış hem Shelly varmış arkadaşlar. Gördünüz değil mi? İşte arkadaşlar ne demişler? Herkese dalga geçersiniz, anasının nikahını görürsünüz. Baya baya birikti ama. Yani artık 100 kredi aldım. 5, hadi onu bir efsane hadi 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 be. Geneva. Yani Geneva. 8. Arkadaşlar Ryder'dan ben biriktireceğim şimdi. Ray zamanı. Mı? Hayır arkadaşlar zaten. Ben buna Ray bitireyim yeter. Ya arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Gördüğünüz yani yeni sezona. Görüşmek üzere. Bay bay.